Herkese merhaba. Bugün finans dünyasının belki de en kafa karıştırıcı ama aynı zamanda en temel sorularından birine dalıyoruz. Hani şu herkesin aklını kurcalayan soru var ya, hazırsanız gelin bu inanılmaz konunun derinliklerine birlikte inelim. Şimdi soru basit gibi duruyor, değil mi? Neredeyse her ülke borçluysa alacaklı kim? Ama durup bir düşününce cevap gerçekten de modern ekonomi hakkında bildiğimiz her şeyi sorgulatıyor. Yani herkesin borcu varsa bu para kime gidiyor yahu? İşte bu gizemi çözmek için buradayız. Gelin önce bir tabloya bakalım. Rakamlar, yani akıl alır gibi değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin borcu 38 trilyon doları geçmiş. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Gezegendeki her bir insana yaklaşık 4750 dolarlık borç düşüyor demek. Avrupa Birliği 14 trilyon, Japonya 9 trilyon dolar borçlu. Hatta o zengin dediğimiz, ekonomisi çok güçlü bildiğimiz Almanya, Çin gibi ülkeler bile listenin en tepelerinde. İşte paradoks tam olarak burada başlıyor. Peki bu düğümü nasıl çözeceğiz? Bunun için zamanda biraz geriye gitmemiz, her şeyin başladığı yere, yani bu sistemin ta kendisine bakmamız gerekiyor. Hikayemiz bizi 17. yüzyıl İngiltere'sine götürüyor. Yıl 1694. İngiltere savaşın tam ortasında ve kasası bomboş. Kral ne yapıyor? Zengin tüccarlara gidiyor ve diyor ki, siz bana borç verin, ben de size gelecekteki vergi gelirlerimi teminat göstereyim. İşte bu antlaşmayı yönetmek için de İngiltere Merkez Bankası'nı kuruyor. Bu, modern devlet borcunun doğuş anı. Ve bu fikir o kadar parlak ki çok geçmeden Fransa, Hollanda, hatta yeni kurulmuş Amerika Birleşik Devletleri bile hemen bu modeli kopyalıyor. İşte bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Bir anda bütün bakış açısı değişti. Artık borç bir zayıflık değil, tam tersine bir ülkenin gücünün ve piyasaların ona ne kadar güvendiğinin bir kanıtı haline geldi. Düşünsenize, bu güven sayesinde devletler daha önce hayal bile edemeyecekleri projelere, devasa yatırımlara girişebildiler. Tamam, tarih dersi bu kadar yeter. Hadi en başa o 38 trilyon dolarlık devasa soruya geri dönelim. Gerçek alacaklı kim? Bunu anlamak için de en iyi örnek dünyanın en büyük borçlusu, yani Amerika. Gelin bakalım bu para kime gidiyormuş? Şu rakama bir bakın. 38 trilyon dolar. Yani yazması bile zor. Peki bu akıl almaz borcun sahibi kim? Cevap muhtemelen tahmin ettiğiniz gibi değil. Hatta bayağı şaşırtıcı. İşte geldik en can alıcı noktaya. Hazır mısınız? Amerika'nın borcunun en büyük sahibi.
Yine Amerikalılar. Şaka gibi değil mi? Peki kim bu Amerikalılar? Sizin, benim gibi insanların emeklilik fonları, bankalar, yatırım fonları, hatta daha da ilginci Amerikan hükümetinin bizzat kendi kurumları. Yabancı ülkeler toplamın sadece 1/3'üne sahip. Ve o sürekli duyduğumuz Amerika Çin'e borçlu efsanesi var ya, bakın Çin'in payı sadece %2 civarında. Yani özetle Amerika borcunun büyük bir kısmını aslında kendisine borçlanmış. Bu durumda bizi bir sonraki, hatta belki de daha şaşırtıcı bir gerçeğe getiriyor. Bu sistem, borcun tamamen ödenmesi için kurulmamış, tam tersine sürekli olarak devam etmesi, yani yenilenmesi için tasarlanmış. Aradaki farkı anlamak, işte bütün mesele bu. Şimdi siz bir kredi kartı borcu yaptığınızda ne olur? Vadesi gelince tıkır tıkır ödemek zorundasınız. Ama devletler öyle yapmıyor. Onlar vadesi gelen borçlarını ödemek için, evet bildiniz, yeni borç alıyorlar. Yani yeni tahviller çıkarıp eski borcu kapatıyorlar. Ve bu döngü teorik olarak sonsuza kadar devam ediyor. Peki neden böyle garip bir sistem var? Çünkü bu devlet tahvilleri, yani devletin borç senetleri, modern finans sisteminin adeta temel taşıdır. Dünyadaki en güvenli yatırım aracı olarak kabul edilirler. Bankalar bunları teminat olarak kullanır, merkez bankaları rezerv olarak tutar. Yani bir ülke dese ki ben bütün borcumu sıfırlıyorum, aslında finans sisteminin altındaki halıyı çekmiş olur. Bütün çarklar durur. Yani durum tam olarak bu. Herkesin birbirine borçlu olduğu devasa, karmaşık bir zincir. Şöyle hayal edin. Japonya, Amerikan tahvili alıyor. Amerika, o parayla Almanya'dan mal alıyor. Almanya, aldığı o parayla İtalyan tahviline yatırım yapıyor. Herkesin birbirine bağlı olduğu ve birbirinin sözüne güvendiği devasa bir küresel ağ bu. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra anlıyoruz ki, bu sistemi ayakta tutan şey aslında para değil. Çok daha temel, çok daha soyut bir kavram var: güven. Asıl para birimi bu. Peki ya bu güven bir gün sarsılırsa? İşte o zaman domino taşları devrilmeye başlar. Yatırımcılar o ülkenin borcunu geri ödeyebileceğine olan inancını kaybeder. Hemen daha yüksek faiz istemeye başlarlar. Faizler fırlar, ülkenin para birimi çakılır ve sonuç kaçınılmaz olarak derin bir ekonomik kriz. Bu anlattıklarım birer teori değil, maalesef. Yakın tarihe baktığımızda Yunanistan, Arjantin, Sri Lanka gibi ülkeler bu güven kaybının ne kadar yıkıcı olabileceğini bize acı bir şekilde gösterdi. O güven zinciri bir kere kırıldı mı sistem gerçekten de çöküyor. Sonuç olarak ne diyebiliriz? Belki de borca artık sadece bir yük olarak bakmaktan vazgeçmeliyiz. Çünkü o aslında içinde yaşadığımız modern dünyanın görünmez ama bir o kadar da güçlü motoru. Herkesin hem borçlu hem de alacaklı olduğu, hepimizin bu sistemin bir parçası olduğu bir motor bu.
Ve bitirirken sizi bu çarpıcı düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Sistem, borç bir gün sıfırlansın diye işlemiyor. Sistem, döngüdeki herkesin borcun bir şekilde ödeneceğine veya en azından devam edeceğine olan inancını koruması için var. Aslında her şey bizim ortak inancımıza dayanıyor.